Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyuncak yapacağız. Ben bunu bir kitapta görmüştüm ve çok ilgimi çekmişti. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Çok basit bir oyuncak olacak zaten. Bunun için gerekli malzemeler bir tane plastik eldiven, renkli kalemler ama ben tahta kalemi kullanacağım. Ama siz keçeli kalemlerde kullanabilirsiniz. Ve bağlamamız için bir lastik gerekiyor. Ben şöyle bir toka buldum. Bunu kullanacağım. Bir tane pipet gerekiyor çünkü balonumuzu şişireceğiz. Bir de kağıtlar gerekiyor. Bundan şöyle bir oyuncak olacak. Horoz yapacağız. Çok güzel olacak. O zaman başlayalım. Önce eldiveni şişireceğiz ve bağlayacağız. Ben şöyle pipetle şişireceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi şişiriyorum. Evet, ben şöyle şişirdim. Bunu bağlayacağız arkadaşlar. Havasını kaçırmadan bağlamaya dikkat edin. Şuna bağlayalım. Evet, şöyle. Evet, bağladım. Ama iyice bağlamam gerekiyor ki hiç açılmaması lazım çünkü. Hiç hava kaçırmayacak gibi olacak. Heh. Evet. Bakın arkadaşlar, oldu. Şu an içini havayla şişirdim. Ve şöyle bağladım. Şu an hava kaçması imkansız. Şöyle bir şekilde olacak. Şöyle tabii bunları düzeltmemiz <laughs> lazım. Evet. Bu böyle. Ardından baş parmak kısmına kalemle göz veya gaga çizeceğiz. Ben her ikisini de çizeceğim. Şimdi çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde bir yüz çizdim. Tabii siz çok daha güzellerini çizebilirsiniz. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi de sırada arkadaşlar kanat yapmak var. Bundan şimdi kanat yapacağız. Bunun için de şimdi sıra artık kağıtlara geliyor. Şimdi kağıt kullanacağız. Kağıdı şöyle yelpaze gibi katlayacağız ama çok büyük olması gerekiyor. Bunu kesmek gerekiyor. Şu şekilde. Ben hemen bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben makas alıp geldim. Şimdi şu şekilde bunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Hani ne kadar çizmek istiyorsanız. Ben şöyle şey yapacağım. Keseceğim şimdi. Ve bir de arkadaşlar bu kanatları sabitlememiz için bize yapıştırıcı gerekiyor. Ama eğer isterseniz siz yapıştırıcı yerine bant da kullanabilirsiniz. Bantla da olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde şöyle.
Şöyle kestim. Şu kenarlardaki kalan kısımları düzeltelim. Bu arada arkadaşlar makas kullanırken mutlaka dikkat edin. Hani bir yerinizi kesmeyin, bir büyüğünüzden yardım alın mutlaka. Şimdi şöyle yelpaze gibi katlayacağız. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Şöyle yelpaze gibi bir içe bir dışa şeklinde. Bakın böyle bir içe bir dışa. Bu şekilde katlayacağız. <clears throat> Bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde oldu yelpaze gibi. Bunu şöyle yaptık. Bunu boyayacağız. Ve boyadıktan sonra da bunun sağına ve soluna yapıştıracağız. Evet arkadaşlar ben bakın iki parça yaptım. Aynen bu şekilde boyadım. Bunları ben bantla yapıştırmayı düşünüyorum. Bantla yapıştıracağım. Ama siz yapıştırıcı da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Yapıştırıcıyla da güzel olacağını düşünüyorum. Bunu şöyle bantlayacağız. Böyle bir oyuncak olacak. Sağına ve soluna bantlayacağız. Bir de şöyle tepesine de yine böyle ufak yapacağız. Onu da anlatacağım birazdan. Şimdi bunları bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu şekilde sağdan ve soldan bu şekilde arkadaşlar bantladım. Şimdi şöyle tepesine de yine bunlardan minik yapacağız. Bantlayacağız ve ondan sonra oyuncağımız oynanmaya hazır hale gelecek. Şimdi şöyle küçük, daha küçük bir parça keseceğim ama şu şekilde yaklaşık şöyle göstereyim size bakın. <clears throat> Yaklaşık ortalama şu boyutlarda bir şey olması gerekiyor. Şimdi önce bunu bir keselim. Evet. Ortalama şu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok büyük olmasına gerek yok. Şimdi öncelikle bunu katlayacağız. Bakın tekrardan göstereyim nasıl katlayacağımızı arkadaşlar. Şu şekilde yelpaze gibi düşünün. Yelpaze mantığında şöyle bir içten bir dıştan. Bir dakika. Şöyle bir içe bir dışa, bir içe <clears throat> bir dışa bu şekilde yapacağız. Bakın. Aynı. Olay. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunları boyayacağız. Mutlaka altınıza bir kağıt, bir örtü, bir şey alın arkadaşlar. Çünkü çok fazla boya oluyor. Hani etrafın boya olmaması için mutlaka altınıza bir örtü, bir şeyler alın. Ben şöyle kağıdın üstüne yapıyorum. Bakın siz renkli kalemler kullanabilirsiniz ama ben şu an tahta kalemi kullanmak istedim. Bakın şu şekilde açtım tabii şimdi katladığım yerleri. Bu katladığım yerlerden boyayacağım. Az önceki yeri yine aynen bu şekilde boyadım.
Bakın böyle. Bir de bu evde olduğumuz zamanlarda böyle aktiviteler bence güzel oluyor. Çünkü hem zamanımızı değerlendirmiş oluyoruz hem de eğlenceli oluyor. O yüzden siz de deneyebilirsiniz. Böyle aktiviteler yapabilirsiniz. Bakın. Boyuyorum hızlıca. Çok kolay oluyor zaten. Böyle. Tabi birazcık şimdi katı bozuldu ama boyadıktan sonra tekrardan oraların üstünden geçeceğiz. Yani tekrardan o kat yerlerini ayarlayacağız. Evet. Bakın şöyle beyaz yer kalmayacak şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi boyadım arkadaşlar. Şimdi bunu katlayacağım. Şöyle içeri, dışarı, içeri, dışarı bu şekilde olacak. Bakın. Çok sevimli oldu böyle. Bunu da tepesine yapıştırdıktan sonra artık tam olarak halletmiş oluyoruz. Bunu da şu şekilde bence yapışacaktır. Aynen yapıştırıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şapka son olarak tepesine de bu şekilde yaptığım parçayı yapıştırdım. Bakın şöyle size çevresini göstereyim. Çok tatlı oldu bakın. Bu şekilde hop bir kanatı <laughs> düştü. Bir dakika hemen takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce düşen parçayı da yeniden taktım. Bakın tekrardan göstereyim. Şöyle çok güzel bir yüz, göz ve gaga çizdim. Şöyle tepesine yaptığım parçayı taktım. Buraya da kanatlarını taktım. Çok sevimli oldu bakın. Çok da güzel oldu ve o kadar kolaydı hani. Şimdi yaptığımız şeyi size tekrardan kısaca özet geçeyim. Önce eldiveni şişirdik arkadaşlar pipetle. Sonra hava kaçmaması için bakın şurada böyle lastikle bağladık. Ardından baş parmağı, yani şu eldivenin baş parmak kısmına yüz çizdik. Daha sonra da renkli kağıtları katlayarak boyayıp kanat yaptık. En sonunda başına şöyle bir parça daha yaptık. Aynen yine kanatların katladığımız gibi. Ondan sonra da tepesine yapıştırdık. Bu şekilde çok tatlı bir horoz yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Siz de böyle aktiviteler yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım da var arkadaşlar. Onu da açıklama kısmına yazacağım. Oradan da takip ederek kanalımla ilgili duyurulara ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.